Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft gerçek hayatın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk beş dakika içinde hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi hemen size gelecektir. Arkadaşlar ilk beş dakika yetişmek istiyorsanız on yedi çift sıfır video saatimiz. Eğer bildirimle gelmek istiyorsanız da arkadaşlar abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Şimdi bu bölümde çok efsane bir zırh yapacağız. Biliyorsunuz bir önceki bölümde madenlerin özlerini bayağı bir fazla toplamıştık. Ben uçakla birazcık seyahate çıktım ve tam böyle çölün bayağı bir ilerisinde prizmarin blokları bulabileceğim bir e, mineshaft mi desem, mineshaft değildi ya, neydi? Dungeon gibi, kale gibi bir şey vardı ya, hani işte gardiyanlar falan vardı içinde. Öyle bir şey buldum. Gardiyan kalesi diyorduk galiba buna. Arkadaşlar oradan ben elli iki taneden fazla prizmarin bloğu topladım. Şimdi bunları nasıl bir şekilde özüne çevireceğiz hemen size göstereyim. Eğer o videoyu izlemediyseniz öğrenmiş de olursunuz. Buradaki görmüş olduğunuz Alchemic Hammer diye bir şey var. Bununla sağ mı tıklıyorduk? Evet, sağ tıklıyorduk. Evet, sol tıklamıyorduk. Böyle sağ tıklıyorsunuz ve bunların özlerini vesaire alıyorsunuz. Şimdi bunlardan bize bayağı bir fazla lazım. Çünkü biz fırında bunları pişireceğiz. Birkaç tanesini ben şey yapmak istiyorum. Bir saniye, aklıma bir şey geldi. Bizim zaten bire dört veren fırınımız vardı. Onu bir deneyelim bakalım, inşallah çalışıyordur. Şimdi burada topladığımız özler var. Bayağı bir fazla öz toplamıştık. Ben videodan önce baktım. Yani dünyanın en güçlü zırhını yapacağız. Gerçekten yapacağız. Çünkü buradakiler mesela suda nefes alma, potion koruması vesaire veriyor. Yani iksir koruması veriyor. Sonrasında buradaki ise su koruması veriyor, ateş koruması veriyor. Sonrasında wither koruması veriyor. Yani wither'la savaşabiliyoruz. Fall damage almıyorsunuz. Yani yüksekten düştüğünüzde hasar almıyorsunuz ve bize can veriyor. Can yenilenmesi veriyor değil mi? Yanlış okumadım. Evet, can yenilenmesi veriyor. Şimdi bunları nasıl craft edeceğiz? Öncelikle normal Minecraft'ta zırh nasıl craft ediliyorsa öyle craft ediyoruz. Ama burada şöyle bir şey var. Burada bir dakika, bu nasıl olacak? Bir saniye, bunu pişiriyorduk da nasıl pişiriyorduk bilmiyorum. Üretim, üretim. Bunun yapılışı vardı ya. Bunun yapılışı. Heh, tamam. Arkadaşlar ilk önce maden özlerinden gerçekten karışık bir şey yapacağız. Ben sağ taraftan yine yardım alacağım. Şimdi bunu şu şekilde pişirmemiz gerekiyormuş. Ama bunu biz toplayamıyoruz. Yani birkaç tane madeni karıştırmamız lazımmış. O yüzden bu şekilde crafting table'ınıza bıraktığınızda dört adet alıyorsunuz. Bunları zaten pişirmek için ben şey yapacağım. Bu elmas fırını kullanacağım. Burada ben yemek falan pişirmişim. Bakalım kaç tane verecek? dört tane veriyor. Çok güzel. Bu fırını iyi ki yapmışız ya. Her videoda diyorum ama gerçekten iyi ki yapmışız. Hemen şu şekilde ben hızlı hızlı craft edeyim de bir saniye, nasıl craft ediyorduk? Çok karışık bir şey ya gerçekten. Eğer sizde bu mod yoksa sağ taraftaki mod, köşe taraflara obsidyen güçlerinden bırakacaksınız. Orta tarafın üst tarafına ve aşağı tarafına elmas güçleri bırakıyorsunuz. Sonrasında zümrüt güçlerini sağ ve sola bırakıyorsunuz. Orta tarafı ise prizmarin gücünü bırakıp şu şekilde craft ediyorsunuz. Ben hızlı şekilde olması amacıyla şöyle bayağı bir fazla craft edeceğim. Kaç tane craft edebiliyorum bilmiyorum ama altmış tane craft ettim. Bunun dört katını alacağız. Şimdiden zırhımız hayırlı uğurlu olsun. Bu elmas zırhları ben nereye bıraksam ya? Nereye bıraksam şöyle çıkartayım. Ee, buraya bırakamam. Şuraya bırakayım şimdilik. Sonrasında bunlara özel bir yer yaparım. Daha da farklı zırhlar yapacağız. Gerçekten mükemmel zırhlar yapacağız ama bu bölümde değil.
elli altı tane bu gemium madeninden pişirdik. Hemen şöyle hızlı şekilde craft edelim. Arkadaşlar zırhlarımızı craft ettik ya. Ben bunu bir deneyeyim. Gerçekten denemek istiyorum. Şimdi bizim helikopterimiz nerede? Hatta ben ters maske evinin üstünden mi denesem? Fall damage acaba gerçekten yiyecek miyim? Şurada bir denesem nasıl olur? Çünkü çok fazla yüksekten atlayınca belki çalışmıyordur ama. Aa! Aa gerçekten fall damage yemedim. Yani yüksekten atlayınca hasar yemedim. Hemen bayağı bir yüksekten atlayacağım. Şurada ben bir tane helikopter gibi bir şey yapmıştım. Teknokopter diyoruz buna. Binelim. Zaten ters maske evinden bayağı bir yüksekteyiz. Birazcık daha yükseğe çıkalım. Gerçekten yükseğe çıkalım. Ne kadar yükseğe çıkacağımı bilmiyorum ama kaç blok bu? Şu an yüz kırkıncı bloktayız. Birazcık daha gideceğim. Birazcık daha gideceğim. Kaç blok olacak ki? Yani iki yüz elli altı bloktan aşağıya bir düşelim. <laughs> Eğer ölürsem gerçekten e, seri bitebilir. Evet, bitmesini istemiyorum. Allah, atladım. Oo, oo, hiçbir şey olmadı. Gerçekten bir şey olmadı. Evet. Bu kadar basit miydi ya? Artık yani böyle büyük büyük yapılar yapacağız da bu acaba kırıldı mı ya? Yok, bir şey olmamış değil mi? Tamam, bir şey olmamış. Evet, gerçekten süper bir zırhımız oldu. İstediğimiz yerden atlayabiliriz, zıplayabiliriz. Mesela bizim lav kovamız vardı. Neredeydi? E, lav kovası yok. O zaman şu ateşte bir deneyelim. Burada yanıyorduk normalde. Evet, şu an yanmıyoruz. Bakın bunun üstünde yanmıyoruz. Hatta ben yere bir tane çakmak taşıyla ateş yakacağım. Bakın yanmıyoruz. Gerçekten. Çok güzel ya. Gerçekten süper bir şey. Wither bile zarar veremiyor yani. Wither Protection var. Yani istediğimiz kadar Wither spawn edebiliriz. Başka neyi vardı? Suda nefes alma. Hemen bir deneyelim. Zaten biliyorsunuz biz bir önceki bölümlerde ben suda nefes alabileceğimiz çok güçlü bir zırh topluyorduk. Bir dakika. Suda nefes alma diyor. Nefesim gidiyor. Aa, bu niye bozuldu? Aa, tamam. Evet, şu an hasar almam lazım ama hasar almıyorum. Evet, bu da mükemmel. Yani bir an çalışmıyor zannettim ama yani şu an çalışıyor. Evet, zırhımız bayağı bir güzel oldu. Elmas zırh gibi gözüküyor. Hatta şu evin yanına gideyim. Aradaki farkı da siz görürsünüz. Birazcık daha böyle sanki mat renginde. Evet, mat renginde. Bir de lav testi yapalım. Şuradan lavın içine atlayalım. Burada gizli yerimiz vardı aslında. Bak yanmıyorum. Gerçekten yanmıyorum. Şuraya bir girelim. Evet, şu an lavın içindeyim. Hiçbir şekilde yanmıyoruz. Gerçekten mükemmel ya. Yani ilk başta böyle bir şey yapsaydım, hani böyle yukarıdan düşme korkusuyla yapıları çok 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 yavaş yapıyordum. Daha da hızlı yapabilirdim. Tamam, evet, bu bölümde çok güzel bir zırhımız oldu. Mükemmel şekilde zırhımızı craft ettik. Benim ineklerimi kim öldürdü? Sen öldürdün galiba. Hemen bir deneyelim bakalım. Bu arada şeyi de denemek istiyorum. Bu hani mesela hasar aldığımda diyelim bana ne kadar hasar verebilirler. Vurdum. Öldü ya direkt bu. E bu direkt öldü. Ben <laughs> ölmeyecek zannettim. Bir tane keşke elimle vursaydım da. Şimdi şöyle yapalım. Bir madene girelim. Madende bu moblar bana kaç defa vurması lazım ki bu benim görmüş olduğunuz zırhımız kırılsın. Onu bir deneyelim. Hasar testi yapalım. Hatta gelmişken birazcık daha öz toplayabiliriz. Daha da farklı şeyler olacak. Yani böyle kazmalarını, küreklerini, her şeyini ben craft edeceğim. Şimdi ara dur mob ya. Gerçekten mob çıkmaz karşımıza şimdi var ya. Aa, çıkmıyor. E ben nasıl hasar alacağım? Evet, mob yok. Her tarafı aydınlattım ama ben normalde geldiğimde burada bir sürü mob oluyordu. Şurası birazcık karanlık. İnşallah orada vardır diyeceğim de. Buralarda da yok değil mi? Bir tane mob, bir tane mob. Yok mu hiçbir tane?
Peki bu lavın içinde yüzmemiz yok mu? Burada mıydı? Burada bir maden var. Aha, merhaba iskelet. Aa, iskelet değilmiş. Uzaktan iskelet gibi gözüktü. Vallahi uzaktan iskelet gibi gözüktü. Hatta ben şuradan bir aşağıya doğru insem nasıl olur? Evet, lavın altında yüzebiliyoruz artık. Yani tam yüzemiyorsunuz ama lavın içinde dolaşabiliyorsunuz. Hemen ben şöyle bir şey yapacağım. Lapisten çok fazla toplamamıştık. Şundan birazcık alalım. Peki ben bunu böyle kırsam? Hmm. Ya ben bir keresinde elmasları toplamıştık ya. Elmasları topladığımda bana elmas blok olarak gelmişti. E burada kimse yok ki. Aa, bu yaratıklar nereye gitti? Ya lütfen karşıma çıkın. Aa burada, aa bir saniye. Bir dakika, benim çantamda şey yok. Şöyle bir şurayı aydınlatayım. Meşalelerim nereye gitti bilmiyorum ama. Aa buradaymış, tamam. Hep meşaleleri göremiyorum bir anda. Tamam, burada bayağı fazla elmas var. Elmas diyorum pardon. Altın vardı. Altın damarı olmuş olabilir mi burada? Yo tamam. Benim hasar yemem lazım. Gerçekten bana bir birisi hasar vursun ne olur. Aha buldum. Zombi. Sakın ölme, sakın ölme. Sakın ölme, gel buraya. Tamam bak aşağı düşme. Geliyorum geliyorum. Vur bana vur. Ne olur. Tamam yeter bu kadar. Fazla vurma. Vallahi var ya. Elmas ver bari. Kömür verdi, bir tane de kazma verdi. Aa taş kazma düştü. Neyse bunu atalım. Hemen buradan bir dolaşalım. Dolaşamıyorum. Tamam, sıkıntı değil. Zaten lavın içinde vesaire istediğim kadar dolaşabiliyorum. Şimdi kaç defa hasar yemem gerekiyormuş bunların kırılması için, ona bakacaktık. Çok fazla böyle canı yok. Yani bundan yedek bir tane daha kendi envanterimde tutarsam daha iyi olur. Çünkü kırıldığı zaman mesela diyelim ki şöyle oluyor. Bir dakika. Mesela bunu çıkarttım. Buradan aşağıya düştüğümde fall damage alıyorum. Yani full şekilde zırhımızın olması lazım. Ya bunlara şey yapacağız. Çok fazla şekilde enchant basacağız. Kırılmazlık vesaire basacağız. Ya da çok dikkatli kullanacağız. Ben buradan nasıl gelmiştim? Bir dakika. Şöyle andezitleri koyalım buraya. Gerçekten mükemmel. Vallahi çok hoşuma gitti. İyi ki böyle bir şey yapmışız. Ya artık çıkmayın. Tamam, istemiyorum. Şimdi var ya bir sürü moba rastlarız. Gerçekten bir sürü moba rastlarız. Evet, bunlar birazcık daha hızlı koşuyor da. Niye bana saldırmadı, orada durdu birazcık? Galiba su içmeye gitti. Elmas versene. Kırık taş verme ya. Baksanıza şimdi gelmeye başladılar. Bakın buralarda bir sürü iskelet falan var. Bayağı bir fazla var ama biz aradığımızda nedense karşımıza vesaire çıkmıyor. Tamam, burada bir yer var. Burası neresi? Burası bir yere çıkıyor. Oo. Bu arada ben madene girdiğimde maden yapmak istiyorum ya. Aslında buna maden zırhı diyebiliriz. Çünkü madende hiçbir şekilde zarar görmüyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Şuradan mı gelmiştik? Biz bir yerden gelmiştik ama nereden gelmiştik bilmiyorum. Benim demirlerim bayağı bir az kaldığı için ben buradan demir falan toplayayım. Şurada mıydı? Yo. Aa kaybolduk. Neyse tamam, gelmişken birazcık maden yapalım. Bunun aslında daha da değişik özellikleri var. Onları yapacağım da. Şimdi bakın burada wand var. Bu neymiş? Nether blokların ne? Wand core diye bir şey var. Wow, bu da değişik bir şey gerçekten. Çok değişik şeyler var. Mesela burada kılıç var. Lapium kılıç. Sonrasında kazma var. Oo bir dakika, zümrüt ve prizmarinlerden yapılıyor. Wow, çok değişik ya. Bakın burada acele etkisi falan var. Yani acele etkisini sınırsız şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben nereden geldiğimi harbiden unuttum. Şurada bayağı bir fazla lapis var değil mi? Bunlar lapis. Allah! Ödümü kopardınız. Evet, aşağı düşmüşler. Yani benim Zırhım sizde olmadığı için lavda yandınız. Yapacak bir şey yok. Ee, ben nereye doğru gitmem lazım ya? Harita var sağ tarafta. Aslında haritam varken nasıl kayboldum ben de bilmiyorum. Aa cidden bir saniye, haritam var benim. Ben haritayı neden kullanmıyorum ki? Biz galiba şuradan gelmiştik. Bak burada örüngeç var. Öl bakayım. Oh oh oh. Tamam. Buradan bir parkur falan yapmıştık. Buraya gelmiştik. Burada bir yerdeydi ya. Yanlış bilmiyorsam buraya çıkan bir yer vardı ama nereye çıkıyorduk bilmiyorum. Şurası mıydı? Ya şurası ya burası. Burası galiba. Evet tamam. Yola bulduk. Oh be. Sonunda kendi madenime girdim. Şimdi hemen eve doğru gidelim. Gerçekten güzel bir zırhımız oldu. Artık böyle yüksekten düşmekten vesaire korkmayacağız. Bir tane enchant table yapsak aslında kendimize. Ben şuraya topladım. Kırık taşları vesaire atacağım. Burada bir yerde şey vardı. Birazcık obsidyen toplayalım. Şurada mıydı? Evet. Buradaki obsidyenleri ben bir toplayayım. Nasıl toplayacağız biliyor musunuz? Şuradan birazcık blok alacağız. Buraya bir tane bırakıyorsunuz. Sonrasında buraya bırakıyorsunuz. Şu aşağıdakini kırıyorsunuz. Evet, bunların yanmaması lazımdı. Niye yandı bilmiyorum. Öl bakalım sen. Ya bak daha demin sizi arıyordum. Gerçekten hiçbiriniz ortada yoktunuz. Şimdi bu oyuna geliyorlar. İşimiz var ya, rahatsız edecekler. Tamam, bu şekilde hızlı hızlı obsidyenlerden toplayalım. üç tane toplamışız. Şöyle bir tane daha toplayalım. Hop, kaç oldu? altı oldu. Tamam, birazcık portal yapalım. Ben portalı kırdım. Oradaki obsidyenleri de eve bırakmıştım. Evet, şimdi hatırladım. Evet, bizim niye obsidyen topladığımızı da ben de bilmiyorum. Evde bayağı bir fazla obsidyen vardı. Sakın bak merdivenleri nasıl çıkıyor. Ay yazık. Orada patlarsan var ya mahvederim seni. Tamam, patlama. Tamam, güzel. Bir tane de barut aldık bundan da alamıyorum. Kırık taş mı atsam? Şuraya andezitleri bırakalım ya. Hop, burayı da bırak, tamam. Barutu da aldım. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Gerçekten mükemmel bir zırhımız oldu. Elmas zırhtan daha da güçlü mü? Yok, elmas zırhla aynı şekilde koruma sağlıyor ama ekstradan can yenilenmesi vesaire veriyor ama canımız gitmiyor ki. Bir dakika, aslında onu da bir denemek lazımdı. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bir mob arayalım diyeceğim de yine bulamayacağız. Aha, o köylü var. Zombi köylü. Bakalım. Vur bakalım birazcık daha. Hasar vuramıyor ki. Aa, vurmuyor. Neyse tamam, ben seni bir öldüreyim. Şimdi bakın şuradaki mobların ne işe yaradığını da size göstereyim. Video birazcık uzadı. Bakın nerede birisi bana ateş etmişti. Bak iskelet var burada bakın. Bakın iskeleti kovalayacak şimdi. Bakın iskelet nasıl kaçıyor gördünüz mü? İskelet kaçıyor bak. Bak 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 bak. İskelet nasıl kaçıyor. Kovalayın kovalayın. Ay bana vurdu gerçekten. Aferin size. Şimdi bir de şurada büyücü görmüştüm. Bizde potion koruması var mıydı? Potion evet var. Bunu da deneyelim. At bakayım. Lütfen, teşekkür ederim. Bakalım. At bakalım. Evet, şu an direkt canım doluyor. Canım gidiyor mu? Mesela potion'dan canım gidiyor mu? sekiz yüz doksan dört. Yok, gitmiyor. He, ne oldu? Büyücü bana vurma büyücü. Büyücü bana vurma. Öl sana. Al sana. Al sana. Al sana. Aa, şeker düştü. Dur alayım. Başka ne vardı? Bunu atalım. Tamam. Işık taşı tozu da bulduk. Envanterimde çok doluluk var ya gerçekten. Kömürü orada bırakmak zorunda kaldım. Bakın bakın nasıl kaçacaklar bakın. Eee zombiye niye vurmuyorsunuz? Aa, iskeleti İskeleti kovalıyorlar ama zombiye vurmuyorlar. Acaba görmediler mi? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir videodan sonra çok güzel bir zırhımız oldu. Kendinize <laughs> çok iyi bakın. İskelet orada bir tane vurdu. İskelet de öldü. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.